Sayın Kemal adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na dayanışmamızı göstermek için büyük oranda İş Bankası şubelerinin önünde bir bağış ve dayanışma kampanyası başlattık. Ve saat 11'den itibaren İstanbul'un 39 ilçesinde bankaların önünde kuyrukları siz de gördünüz, arkadaşlarımız görüyorlar. Ancak yaklaşık yarım saat geçmesine rağmen İş Bankası'nda yaşanan yoğunluktan kaynaklı olduğunu ifade ediyorlar. Bir sıkıntı nedeniyle şu anda Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun hesabına para yatıramıyoruz. Sizlerin de daha fazla zamanını almam adına sizlere bu ara bilgilendirmeyi yapmış olayım. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri, İstanbullu vatandaşlar, halkın Cumhurbaşkanı adayına kampanyasına destek olmak için ne kadar beklenmesi gerekirse bekleyip o desteği yapacağız, o dayanışmayı göstereceğiz. Göstereceğiz çünkü biz depremde vatandaş dayanışmasının ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Bu seçimde göstereceğiz çünkü devletin bütün imkanlarının seçime dönük sınırsız ve hor bir şekilde kullanıldığı yerde halkın içinden gelerek, hissederek verdiği 5 kuruşun çok daha güçlü olduğunu gördük. Ve bu dayanışmaya, halkın dayanışmasını büyütmeyi çok önemsiyoruz. Çünkü halkın oylarıyla ve halkın desteğiyle devletin kaynaklarını kullananlara inat, Cumhurbaşkanı seçilecek olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir dayanışmayla Cumhurbaşkanı koltuğuna oturmasını çok da anlamlı buluyoruz. O nedenle bizler 39 ilçede dayanışmayı büyüteceğiz ve halkın Cumhurbaşkanı'nı halkın cebindeki verebileceği kaç kuruş olursa olsun bununla kampanyasını sürdürmesini sağlayacağız. Ben buradan bütün İstanbullu vatandaşlarımıza da çağrı yapmak istiyorum sizlerin aracılığınızla. Aynen deprem döneminde olan dayanışma gibi halkın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na olabildiğince gönlünüzden kopanca, cebinizde olanca, miktarın hiç önemi yok. Dayanışmanızı göstermeniz çok kıymetli. Çünkü bir yanda halkla birlikte siyaset yapanlar var. Diğer yanda ise devletin imkanlarını hor kullanarak bu kaynakları kullananlar var diyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.